Merhaba sevgili sinema severler.
Merhaba. Bu akşam düğün davetiyesi var. Vacip.
Evet.
Bir Filistin filmi. 2017 yapımı. Toronto Film Festivali'nde dünya prömiyerini yapıyor.
Hı hı.
Dubai Film Festivali'nde en iyi aktör ödülünü kazanıyor. Muhammed Bakri ve Salih Bakri birlikte kazanıyorlar. Daha sonra Kerala Film Festivali'nde en iyi film, en iyi senaryo ödüllerini kazanıyor. Muhammed Bakri en iyi aktör, en iyi erkek oyuncu. Mar del Plata en iyi film, Muhammed Bakri yine en iyi erkek oyuncu seçiliyor. Onlardan konuşuruz. Filistin sinemasından da konuşuruz ama biz yönetmeninden başlayalım. Annemarie Cesir'den başlayalım, değil mi?
Tabii. Doğru. Başlayalım. Çok ilginç bir hayat öyküsü var. Annemarie Jacir Beytlehemli köklü bir aileden geliyor. Dedeleri 1930'larda böyle bir şeyde ekonomik buhranda servetlerini kaybetmişler. O yüzden babası Birleşmiş Milletler'e girmiş. Özellikle mültecilerle çalışmaya başlamış. Daha alçak gönüllü bir hayat sürmüşler ve Suudi Arabistan'a gitmişler. Orada Riyad'da çalışırken Annemarie Yasir oradaki Cesir, oradaki bütün ortama uyum <laughs> sağlayamamış. Yani başörtüsünün üzerine küçük çiçekler falan dikmeye başlayınca onu Dallas'ta bir okula göndermişler, liseyi okusun diye. Hatta George Bush'un kızlarının da okuduğu okul bu. Amerika'da kalmış, sinemaya heves edince bir Los Angeles'a gitmiş. Orada çalışmış ama hiç sevmemiş Amerikan, yani Hollywood tarzı bir sinemayı. Onun yerine New York'ta sinema okumak için atlamış arabasını, Amerika'yı kat etmiş, gitmiş. Bir daha da geri dönüp bakmadım diyor ve New York'ta sinema okumuş.
Evet, bir senaryo ajansında çalışmış yanılmıyorsam. Orada bir sürü senaryo okumuş ve demiş ki, hatta okuduğum bazı senaryolardan birçoğunun gerçekleştirildiğini de gördüm. Ne gerek var? Yani filmleri de hiç beğenmemiş. <laughs> Amerikan tarzını, o kuralları, o kuralcı yapıyı hiç beğenmemiş. Oradan kendim çok daha iyisini yazacağımı, daha iyisini yapacağımı düşündüm diyor. O yüzden de biraz işte New York'a gidip orada kendi sinemasını bulmaya çalışmış. Bu arada başka bir sürü işte de ben mesela bir yerde gördüm. Telefon operatörlüğü yapmış, radyo DJ'liği yapmış, haber kameramanlığı yapmış.
Yani Amerika'da okuyup çalışırken çok normal bunları yapmış olması. Yani hayatta kalmak hiç kolay değil tabii.
Evet, hatta tiyatro dekorunda çalışmış, oyun yönetmiş, daha orada o dönemde birçok iş yapmış.
Evet. Ama sonunda bir kısa film yaptı.
Like 20 Impossibles adında ve o 2003 yılında Cannes Film Festivali'nde yarışmaya seçildi. Ki bu çok önemli bir başarıydı. İlk kez böyle bir başarı elde ediyordu bir Filistinli genç kadın yönetmen.
Evet, orada mesela ilk kısa Arap filmi olarak geçiyor. İlk Filistin filmi olarak geçiyor.
Hı hı.
Like Twenty Impossibles. Orada sanatçının sorumluluğunu ve politikayı sorguluyor. Şimdi bugünkü filmde de konuşacağız. Şimdi Filistin filmi deyince, Filistinli kadın sinemacı deyince ondan beklentiler var. Tüm dünyada bazı beklentiler var.
Evet.
Şimdi Filistin'de ciddi bir belgesel geleneği var. Hala da sürüyor. Bu belgesel önemli bir gelenek. Ve bununla yüzleşmiş aslında Cezir'de. Yani ben belgesel de yüzleştim ama konulu filmi, yani kurmacayı seçtim diyor. Kurmaca bana daha çok özgürlük veriyor diyor.
Haklı da. Yani çok daha esnek bir yapıya bürünebiliyor.
Evet.
Çok daha fazla meseleyi kendi istediği gibi anlatmanın olanaklarını bulabiliyor. Tabii bunu iyi yaparsan bulabiliyorsun ki Annemarie Jacir'in bunu hiç de fena yapmadığının altını çizmemiz lazım. Çünkü bugüne kadar yaptığı iki uzun metrajlı film Bu Denizin Tuzu, Salt of the Sea ve When I Saw You, Seni Gördüğümde, ikisi de çok başarılı yapımlar oldu.
Evet, ikisi de birçok festivalde oluşuyor. Ve çok da başarılı oluyorlar. Gerçekten birçok ödül kazanıyorlar.
Evet.
Bu Denizin Tuzu ilk uzun filmi. Bu akşam seyredeceğimiz üçüncü uzun filmi. Amerikalı, aslında biraz kendi hayatından da izler var değil mi?
Var var.
Amerikalı bir kadın Filistin'e geliyor, memleketine geliyor Bu Denizin Tuzu'nda.
Evet. Evet.
Ve biraz otobiyografik bir film. Ve sen sert bir film olduğunu da düşünüyorsun.
Şöyle, hiç de böyle sevilesi bir karakter yaratmıyor. Yani filmdeki alter egosu burnunun dikine giden, inatçı, zıtlaşan bir karakter. Şimdi bütün hayatına baktığın zaman Annemarie Jacir de öyle. Şu an inatla Beytlehem'de yaşıyor ki bir ara giremiyordu bile.
Evet.
Bir ara Ürdün'de yaşıyordu kocasıyla birlikte. Ama şimdi yani Beytlehem'de kız kardeşiyle birlikte yine dededen kalma 130 yıllık bir evde Filistin Films'i kurdular ve bir sürü prodüksiyon yapıyorlar. Yani Filistin'den başka önemli sinemacılar, yapımcılar onlarla birlikte çalışıyor. Yani bu inatla kazanılmış bir hak. Yani kendi köklerinin olduğu yere, memleketine bağlanmayla ilgili çok ciddi bir azmi var Annemarie Jacir'in. O filmdeki Süreyya karakteri de tas tamam böyle biriydi.
Evet. Ya aslında çok belirleyici. Gerçekten bu akşam filmde de var bu. Filistin'de kalmak ya da kalmamak meselesi.
Evet.
Onu konuşacağız. Bu konuda çok ciddi bir seçim var. Orada kalmak ve orada yaşadığın altını çizelim. Aynı zamanda Dreams of a Nation, bir ülkenin hayalleri diye bir proje var. Filistin projesi.
Hı.
Zaten baktığında internette biyografisine hem küratör olarak geçiyor hem şair olarak geçiyor.
Hı hı.
Öyküleri var, şiirleri var. Onlar yayınlanıyor bazı dergilerde. Şimdi bu Dreams of a Nation'da uğraşıyor Filistin projesi. Mesela New York'ta da Filistin Filmleri Festivali düzenliyor, günler düzenliyor.
Hı hı.
Bunlar için tehditler de almış New York'ta bunları yapma diye. Fakat sonuna kadar dik durmuş, gerçekleştirmiş. Daha sonra bir gezici festival düzenlemiş. Yine Filistin filmlerini alıp dolaştırmış ülkelerde. Filistin'de de yapmış bunları.
Hı hı.
Bu konularda çalışıyor. Yani sadece film yönetmenliği yapmıyor.
Evet.
Festival yöneticiliği, küratörlük yapıyor, hocalık yapıyor. Benim bildiğim Kolombiya'da dersler veriyor.
Evet, evet. Evet.
Özellikle de gençlerle Filistinli ve Arap sinemacı gençlerin çok önemsediği bir hoca. Onları da eğitimci kişiliği de var. O da devam ediyor.
Var. En son 2020 Berlin Film Festivali'nde jüri üyesiydi. Yani sinema dünyasında da saygın bir yere geldi. Mesela ikinci filmi Seni Gördüğümde When I Saw You'da da Ürdün'de 1967'deki büyük savaşın ardından mülteci olan bir anne oğulun hayatta kalma çabasını anlatıyordu. Baba belli ki Filistin tarafında kalmış ama ölmüş mü ne olmuş çok bilmiyoruz. Yine çocuğun gözünden anlatıyordu. Yani sadece öyle otobiyografik filmler yapan biri olduğu da düşünülmesin kesinlikle. Filistin meselesini ve memleket kavramını enine boyuna sorgulayan bir yönetmen.
Evet, film arkasında konuşuyoruz gerçekten.
Evet.
<laughs> İki tane erkek karakter var. Çok iyi yazılmış iki tane erkek karakter var.
<laughs> Gerçekten öyle.
Yani otobiyografi değil ve çok iyi erkek karakterleri de çok iyi yazdığını söyleyebiliriz. Buradan oyunculara da geçebiliriz istersen.
Geçelim tabii.
Muhammed Bakri'ye geçelim. Şöyle başlayayım. Muhammed Bakri'yi hiç düşünmüyormuş başlangıçtan beri Cesur. Çünkü diyor ki Muhammed Bakri sen de iyi tanıyorsun, biliyorsun.
Evet.
İnanılmaz karizmatik bir adam. Yani bir yere girdiği zaman bütün bakışları üstüne toplayan son derece karizmatik bir adam. Tek kişilik oyunları var. İsrail'de Filistin can çok önemli. Onun böyle bir adamı canlandırabileceğini düşünmedim ben diyor. <laughs> Ve onu zor seçtim diyor. Ama ondan sonra diyor film çekimlerde onun değişimini, dönüşümünü, bedensel dönüşümünü görmek çok etkileyiciydi. İyi ki onu seçmişim diyor. <laughs>
Ben Muhammed Bekri'nin hani altından kalkamayacağı rol olduğunu hiç düşünmüyorum. Gerçekten sadece Filistin'in değil ama bütün Arap aleminin ve dahi muhalif İsrail sinemasının en iyi oyuncularından bir tanesi. Müthiş karizmatik bir oyuncu. Yani o adam star kumaşından dokunmuş, dünyaya bunun için gelmiş. Zaten birçok uluslararası prodüksiyonda hani küçük de olsa falan hani bir rol lazımsa gidip Muhammed Bekri bulunur. Celile doğumlu, 1953'te Celile'de bir köyde doğuyor. Tel Aviv Üniversitesi'nde hem Arap Edebiyatı okuyor hem oyunculuk okuyor. Sonra tiyatroya başlıyor. Tel Aviv'de Habima Tiyatrosu, Hayfa Tiyatrosu, Ramallah'taki meşhur El Kasaba, Kasaba Tiyatrosu. Onun işte tek kişilik oyunları da çok meşhurdur. Sen de söyledin. Birçok önemli prodüksiyonda rol alıyor. Sonra Costa Gavras ona Hanna K filminde önemli bir rol veriyor. Ve yani bu 1983 işte Costa Gavras'ın o filmiyle birlikte yani Muhammed Bekri'nin önü açılıyor.
Evet, ondan sonra hemen Amos Gitai ile mesela 1986'da Esther var.
Evet. Evet.
Daha sonra şöyle filmografisine baktığında ABD, Fransa, Kanada, İtalya, Taviani kardeşlerle çalışıyor. En son Homeland diye bir dizi var.
Evet.
8 sezonluk çok sevilen bir dizi, popüler bir dizi.
Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Onda oynuyor.
2020'deki 7 bölümde o var, evet.
Evet, yani uluslararası bir oyuncu. Birçok projede oynuyor.
Tabii.
Önemli yönetmenlerle çalışıyor, Taviani kardeşler dahil olmak üzere.
Tabii, tabii.
Bir taraftan da yönetmenlik yapıyor. 4 tane de belgeseli var. Ve bu belgesellerden bir tanesi de bayağı tartışmalar yaratan, konuşulan belgesel Cenin Cenin hikayesini senden dinleyelim.
Evet, evet bu konuda röportaj yapmıştım kendisiyle. Tam sondan bir önceki belgeseli Zehra, teyzesinin hikayesini anlatıyordu. Ama teyzesinin hikayesi Nekba'dan, yani 48'den bugüne uzanan bir hayat öyküsü olduğu için aynı zamanda hani bir Filistin tarihin paralelinde akıyor diyebilirim. Çok etkileyici bir filmdi. O tam o zaman da bu dava doruğa çıkmıştı. Ne oldu? Cenin kampındaki katliam üzerine bir film, bir belgesel. Tabii ki yani İsrail tarafından baktığında bu katliam değil, operasyon, müdahale. O yüzden tabii Tel Aviv'de doğmuş, büyümüş ve İsrail vatandaşı olduğu için ona dava açtılar. Yani filmin yasaklanması şu bu çok önemli değil ama şöyle bir oyun döndü. 5 asker biz o operasyondaydık, biz katliam yapmadık diye tazminat davası açtılar. 2.700.000 şekerlik bir davaydı. Eğer o dava temyizde bozulmasaydı, çünkü karar alınmıştı, askerler haklı bulunmuştu. Yani bütün hayatı, her şey bitecekti. Çünkü başka bütün askerler de emsal olarak dava açacaklardı ve ortada Muhammed Bekri'nin yani ne bir kuruş parası kalacaktı, ne de yani muhtemelen hapse de düşecekti. Başka bir şey de yapamayacaktı. Vatana ihanette de suçlanmış olacaktı. Ama bunların hepsinin üstesinden geldi. Sonunda işte filmlerini yapmaya devam ediyor çok şükür.
Evet, bu Cenin Cenin işte ta aslında 2002 tarihli bir film. İkinci intifadan sonraki olayları anlatıyor.
Hı hı.
Senin söylediğin gibi oradaki bir katliamı anlatıyor. Bunu görev olarak söyleşiler yapmış, belgesel. Başka belgeselleri de var ve bunda ısrar ediyor. Yani korkmuyor, çok üstüne gidiyor aslında.
Evet.
İşte denetli, yani senin dediğin gibi en son o 5 askerin açtığı dava onu tam bitirmek için bir komplo gibiydi.
Tas tamam öyleydi.
Ondan önce de ciddi bir şey var. Sansürle savaşması, boğuşması var zaten.
Şöyle vardı, yani sen bunu tek taraflı yaptın dedi ona mahkeme.
Evet.
Yani sadece bir tarafın görüşünü yansıttın. Dolayısıyla bu bir belgesel sayılmaz dedi.
Evet.
Yani öyle mahkemelere bazen neyin sinema <laughs> olduğu olmadığı gibi görüş vermesi de hani korkunç durumlar yaşar baskı altındaki sanatçılar ama Muhammed Bekri yani artık efsaneleşmiş bir isim. Hatta biliyorsundur o bir Türkiye yönetmenin kısa filminde bile oynamıştı.
2004'te Locarno'da Private'la en iyi aktör seçiliyor. Onu söyleyelim. Saverio Costanza'nın filmi.
Evet.
Zeytin Hasadı'nda oynuyor. Hanna Elias'ın filmi. Beyond the Walls var mesela 1984'te ikinci filmi ki çok ses getiren bir filmi.
Evet.
Bunları da söyleyelim. Ve bir özelliği var. Genç yaşta evleniyor. 6 çocuğu var. <laughs> 6 çocuğunda 3 tane oğlu var.
Evet.
Ve bu 3 oğlun üçü de oyunculuk. Baba mesleğini seçiyor.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Ve bunlardan bir tanesi Salih Bakri de Bekri bu akşamki filmde yine başrolde karşımıza çıkacak.
Bekri.
Hem de oğlu rolünde.
Evet. Yani en çok ona benzeyen zaten Salih. Ziyad ve Adem de yani iyi oyuncular. Onlar da babaları gibi. Ama baba oğul yani Muhammed Bekri ile Salih Bek efsane derecede yakışıklılar bir kere. Çok da benziyorlar. O yüzden çok büyük starlar. Şimdi Salih Bekri de baba mesleğini seçti. Kupa finalinde işte Eren Koleri'nin ünlü filminde oynadılar. Birlikte orada da çok çok iyiydi gerçekten. En son ben Cannes Film Festivali Eleştirmenlerin Haftası'nda jüri üyesiyken Salvo adlı film kazandı. İki İtalyan yönetmenin Sicilya'da geçen film. Orada tek başına başroldü. Biraz böyle Melville'in Samuray'ından esinli bir janr filmiydi. Gerçekten çok başarılı.
Onun da babası gibi tiyatroyla başlıyor. Bir tiyatro geçmişi var, hatta Ölüm ve Bakire'de etkileyici bir rolü olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Bando'nun ziyareti var işte. Ve işte Anne-Marie Jesser'le de iyi bir yönetmen oyuncu ilişkileri var. Denizin Tuzu'nda da oynamış daha önce.
Hı hı.
Ve Elia Süleyman, onun da oyuncularından.
Evet. Evet.
The Time That Remains, Geride Kalan diye biz biliyoruz onu.
Evet, geride kalan da.
Onda da oynuyor.
Hı hı.
Ve hakikaten Radu Mihaileanu'nun bir filminde oynuyor. 2011 yılında Roman yönetmenin çektiği bir film.
Hı hı. Evet.
Fransız La Source des Femmes diye bir film o.
Evet.
Hı hı.
Kadın neydi? Türkçe'ye çevrilmişti ama çok hoştu.
Evet, onda da oynuyor.
Hıfzıya Tevsi falan oynuyor. Evet.
O da uluslararası bir oyuncu. Son dönem mesela Kule diye bir animasyon var. Onda da seslendirme yaptığını söyleyelim.
Evet. Yani zaten Muhammed Bekri'nin filmografisini saymaya burada vaktimiz yetmez. Şimdi filmi izleyelim biz. Önce performanslarını görelim. Filmden sonra yeniden karşınızda olacağız.
İyi seyirler.